Nedir formülümüz? Pişen bir ocak varsa, başında da bir teyze varsa, mis gibi kokular da varsa yavaş yavaş, ürkütmeden, çaktırmadan yanaş. Ee, Burdur'dayız. Burdur, bu... Merhaba, merhaba. Burdur, Bucak'a bağlı Anbahan eski adı ve illa yeni bir adı vardır onun. Onu da öğreneceğiz şimdi de. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Buranın yeni adı ne Ambahan'ın?
Heybeli.
Heybeli. Sizin adınız?
Zehra Arslan.
Zehra Hanım, bu pişirdiğiniz şey Allah sen e, kurbanınız olayım. Bal damlayan ağzınızda söyler misiniz? Nedir bu?
Bunun ismi kaymak helvası.
Kaymak helvası mı?
Evet.
E, ilk defa duyuyorum desem kızmazsın herhalde bana.
Hayır, kızmam.
Nasıl?
Daha memnun olurum öğrettiğimiz için.
Sadece buralarda mı olur bu? Bucak'ta mı yapılır bu?
Bu çevrelerde yapılır.
Yok, daha önce duymuşluğumuz muymuşluğumuz yok da. Nasıl yapılıyor?
Önce kaymağı korsun.
Bu şimdi kaymak mı?
Biraz, evet. Kaymağı kor, karıştırarak kaynamaya bırakırsın. Kaynadıktan sonra ununu ilave edersin. Onu da pembeleşiye kadar kavurursun.
Kavurduktan sonra
Kavurduktan sonra şerbetini dökersin.
şerbet nedir?
Şerbet şek- şekerden yaptığımız bir tatlı. Bunu tatlandırmak için.
Ölçüler göz kararı mı oluyor?
Evet, el kararı. Kararı. Öyle ölçü tartıyla değil, göz kararı.
Kaymak, un ve şeker ve su olan herkes bunu yapar yani.
Yapabilir.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçiyor mu hakikaten Zehra Hanım?
Evet, evet. Bak büyüme.
Of! Of! Bak bir! Bak bir!
Bak bir.
Bak bir!
Bak bir.
Kolay gelsin dayım.
Sağ ol dayım.
Dayım ben de diyorum ne böyle e, affedersin mart kedisi gibi yalana yalana duruyorsun diyorum kenardan.
E canım bakıyorum helva karılırken tabii olacak o kadar.
Sen helvanın pişmesini mi bekliyorsun dayım?
E onu bekliyorum tabii burada. Kedinin ciğer beklediği gibi onu bekliyorum ben.
Şimdi
Siz efendim e, yemek yaparak mı beyefendiyi acaba e, kendinize aşık ettiniz vakti zaman?
tabii.
Aa! Dayı bir gözlerini al şu kaymaktan, gözünü seveyim ya. Gözünü bir ayır, etrafa bir bak, manzara güzel.
Ayırayım diyorsun ayıramıyorsun ya.
Hı?
Ayırayım diyorsun ayıramıyorsun. O da tam kıvamına gelmeye başladı.
Ya kokular da yayılmaya başladı şimdi.
Öyle oldu ya.
Ya beni de gaza getirdin şimdi be dayım be.
Vallahi öyle oldu. Tam da kıvamını alıyor bak.
Öyle mi be?
Alıyor. Yaklaş.
Sen yapabilir misin dayım bunu?
Yapamam. Şimdi yaparım diye kendime atmayayım yani.
Hanım yapar yani.
O yapar. Ben emme hiç çile yapmadan yerim.
Ah ulan be.
Hilesiz mi seviyorsun yengeyi?
Hiç hile yapman ona da. Ona da hilesiz severim.
Öyle ucundan kıyısından kıyısından yok.
Yok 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 yok.
Sevdim mi severim diyorsun yani.
Her şeyi sevdim mi severim.
Dayı be, e, benzetmek gibi olmasın.
Heh. Heh.
Allah rahmet eylesin. Benim babamın teyzesinin e, kocası vardı.
Hı.
Rami enişte bizim.
Evet.
Şofördü o, ona çok benziyorum be.
Ulan ben de şoförün emme yanlış görmeyesin. Beni mi gördüydün yoksa o zaman?
Yok be dayım be.
Eh.
Yok Rami enişte bizzat ellerimle e, defnettim ya.
Etme lay. Aman ben o değilim o zaman.
E, yok ya benziyorsun canım, benziyorsun.
Benziyor mu?
Allah gecinden versin. Bir şey olursa ben yetişirim dayım be cenazene.
Deme gam be. Ulan acele edersen kaymak helvasını o zaman da yersin.
Öyle mi dayım be?
Hah.
<laughs> Allah gecinden versin.
Azıcık gecinden versin gari haca.
Acı gecinden, gecinden versin.
Azıcık gecinden versin.
Allah Allah gecinden versin. Gel hele bir yanına. Ay, ayrı tutmayalım sizi, gel hele bir. Gel bir yanına hanımına.
Zaten yanında oturuyorum ben onun da nasıl oldu bilmiyorum.
Çok ayrı tuttuk sizi biz be dayım be, kusura bakma be.
Vallahi öyle ettin ya.
Yani bir de aranıza oturmuş sarı çıyan. Öyle öyle anne.
Hep öyle diyorsun de deme canım, öyle deme.
Öyle canım ama
Ya
Deme herkes.
kusura bakmayın abi.
biz seni çok seviyoruz ya.
Allah razı olsun.
Seni biz çok
Vallahi.
Ben de
seviyoruz, öyle deme.
Senin programı ipile çekiyoruz biz.
sizi çok seviyorum.
Gelivese de şorayı görsek diyoruz. Senin esas adın, isminizi öğrensek.
Tesadüf oldu işte. E, esas adım Muzaffer.
Muzaffer.
Değil canım, Şoray benim esas adım.
Şoray ya.
<laughs> Esas adım o canım.
Bildiğimiz şeyi bir de sorduk.
<laughs> Esas adım o. Hiç mi olmaz kavganız Zehra annemle?
Çok az. Onda hemen az, hemen e, sürmez fazla. Ben istemem saat sürdüğünü.
Senin kız var mı anne? Yapabiliyor mu?
Var işte.
Öyle mi?
O damadım, o kızım.
Sen mi öğret? Öyle mi? Damat gerekli yalakalığı yapıyor mu? Anneciğim anneciğim diye ellerine saldırıyor mu?
Saldırabilir zaman zaman her şey yerli yerince yaparlar.
Efendim iyi damadın e, özelliklerini size tanıtalım. Damat kayınvalidesini ocağın başında görünce dayanamaz ve koşarak gelir. Koşarak, koşarak, koşarak gelir. Kaynanasının önünde diz çöker. Ver o mübarek elini öpeyim anacığım der.
Öpeyim anneciğim elini.
Öyle değil, öyle değil. Ver o mübarek elini öpeyim anacığım der.
Anneciğim mübarek elini öpeyim.
Sağ ol, berhudar ol yavrum.
Sağ ol. Sağ ol Behrudar ol.
Bir emrin varsa ben hemen burada bekliyorum anneciğim der damat.
Her zaman beklerim zaten annem bir emretti mi koşmaca arkasından giderim yani ne yapılacaksa her işi yaparım.
Ondan sonra fazla laubalilik gösterisinde bulunmaksızın hemen o ortamdan uzaklaşır damat.
Evet.
E hadi. Efendim, ideal bir damat davranışını izledik. Siz de kayınvalidenize e, uygularsanız onun yaptığı birbirinden leziz yemeklerden tatma, karnınızı doyurma şansınız olur. Sevgisini, sevgisini söyler mi size?
Yeter.
Söylemez misin sevgini?
Söyler ama bak benden izin almayınca söylüyor diyemedi değil mi? Bak gördün.
Diyemedi, yok.
Diyemedi. Evet.
Yok, diyemedi. Bir izin verirsen cevap versin.
Diyemedi. Ben hepsi serbest.
Peki. Sevgin...
Çünkü ben cingarın olmayacağı belli. Kalabalık. Hepsi serbest böyle.
Söyler mi annem sevgisini?
Söyler.
Yani maviş gözlüm, bugün çok güzelsin.
Hayır, o kadar uzun değil.
Seni seviyorum.
O kadar uzatmaz.
Aşkım, ruhum falan demez mi?
Hayır.
Ne der?
O, on, onları hiç demedim daha şeftim.
Hayır. Hayır.
Ömrümde demedim öyle.
Ama bir de dayım. Bir de dayım, her şeyin bir ilki vardır. Bu yaşa gelmişsin ve bir çift laf etmemişim be dayım be. Senin gibi engin ruhlu bir adama yakışır mı bu?
Ula, o kadar da yumuşarsak sonra ne olur bilmiyorum ki. Şimdi açık bir erkeklik klasımız klasımız
Er, canım sert söylesen de gözlerine bakınca gözlerinin içinde kayboluyorum de.
etme ya.
Mavi gözlerine kurban oldum de.
Ulan bundan keri demezsen be.
Bir de bakalım dayı, bakayım nasıl bir netice alacaksın.
Netice alaman herhalde kalabalıkta ya.
Oo.
Desem bile.
Vallahi evet. Evet, anneye yapacağın en büyük iltifat şunu diyebilirsin mesela. Hanım, seni gözümü alamadığım kaymak helvasından daha çok seviyorum diyebilirsin.
Gözüme alamadığım kaymak helvasından daha çok seviyorum diyebilirim değil mi?
Diye de dedim bile.
Müsaadenle. Dedim bile be. Dedim lan.
Teşekkür ederim Tombiş'im.
Of! <laughs>
Ulan vallahi bizi yumuşatacaksınız siz ya.
Yok be dayım, iyidir be, iyidir be, muhabbet iyidir be dayım be.
Vallahi yumuşatacaksınız be ya. Of be.
Şekerli suyumuzu mu kattık şimdi?
Evet. Şekerli şerbetimizi şimdi ilave ettik. Kaymak helvamız yak olmak üzere.
Sen saz... Olmak üzere mi? Dayı sen serenat da yapıyorsun be hanıma.
E işte yapıyorum ben de onu böyle şeylerle coşturuyorum abi. Ne diyeyim?
Öyle mi?
Tabii. Güzel şöyle nameler. Ama şimdi açık ihtiyarladık ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi eski.
Yaşlandı mı dayım?
Hayır, on sekiz yaşında.
on sekiz yaşında.
Ulan hem de öyle deme be. Beni yalan çıkarıyorsun ya.
on sekiz yaşında adam sazı alınca durur mu be dayım? Vur hele bir.
Benim de arkadaşım da oynasa. Vallahi.
Oynarsın. Oynarsın.
Böyle yağını bırakmaya başladı mı?
Hop de!
Tamam mıdır anneciğim?
Tamamdır efendim.
Bu biraz höşmerimi de andırıyor.
Höşmerim, onu sade kaymağa kaynatırlar. Ona un koymazlar. Ben bildiğim.
Höşmerimden bunun farkı
Höşmerim. Bunun farkı un konuluyor bunun.
unlu olması.
Un koyulması.
Bu suyunu çekecek mi böyle fokurdayan suyunu?
Hayır. Hayır, çekmez gari. Bu yağını saldı. Özelliği bu bunun. Bu yağını salmazsa bunu iyi olmaz. İlla böyle yağını bırakacak. Kaymağın yağını. Özelliği öyle onun.
Gelelim bunun faydalarına. Bu kaymak helvasının faydası nedir?
Bu anlatılmakla bitmez ya. Bazı faydalarına dilim bile dönmez benim.
Ne diyorsun dayı?
Tabii ya, anla yani.
<laughs> Anladım, anladım.
Hah.
Demek insana güç kuvvet verir.
Evet, güç kuvvet.
Başka?
Vallahi işte başka bir şöyle insana bir neşe veri. Şöyle bir muhabbete katkısı olur.
Keyiflendirir insanı yani.
Ne demek ya işte.
Daha ne olsun be dayım be.
Tatlı.
Yani yedin mi sazı vurun ben.
Oh, oh. Seve...
Hanım da yanımda sakin sakin dinler. Tabii biraz nefreti de oysa eski şeyler bizi bayağı coşturuyor yine.
Seviyor musunuz size saz çalmasını?
Tabii efendim. Çalar.
Peki.
İster.
Biz bunu şimdi biraz dans yiyeceğiz. Ama bu taze genç çiftimizi şu romantik anlarında biraz baş başa bırakalım. Buyur dayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.